Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. İmam Hatip 9. sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. 168. sayfa. 9. sınıf Arapça ders kitabı 5. ünite 2. ders. 2. dersin de son videosu Et-Tedribat, alıştırmalar. İstebdil, sen değiştir. İstebdele yestebdilu istibdalen. İftial babı değil de istifal babından emre hazır olur. Sülasisi bedele istifal babına naklediyoruz. Başına hemze, sonra sin, sonra t getirince 6 harfli oluyor ve südasi oluyor. O zaman da südasi 6 harfli olduğu için istebdele, yestebdilu, istibdalen fehuve müstebdilun vel emr istebdil diye tasrifini yapıyoruz. Neyi değiştir? El cümletel atiyete, aşağıdaki cümleyi değiştir. Bima beynel kavseyn, parantez arasındaki kelimeden aşağıdaki cümleyi değiştir. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Evet, şimdi örnek burası arkadaşlar. Parantez burası. Buradakilerine bakarak fiilleri değiştireceğiz. Aslında şuraya normalde buralar boş arkadaşlar. Buraya yazdık. Pek de iyi olmadı, bazı yerler silindi de. Ama ne demek istediği burada anlaşılıyor. Zaten izah edeceğiz. Kâne yuamilu kullel mahlukati bil mahabbeti. Kâne yuamilu, muamele ederdi. Kime? Neye? Kullel mahlukati, bütün mahlukata, yaratılmışlara. Neyle? Bil mahabbeti. Sevgiyle muamele ederdi. Tamam. Şimdi bu müfret. Bunun cemisi kânû yuamilûne. Onlar muamele ederlerdi, davranırlardı. Neye? Kime? Kulel mahlukati, mahlukatın hepsine. Neyle? Bil mahabbeti, sevgiyle. Kim davranıyor? Onlar. Yuamilûne hum. Peki entüm olunca ne oluyor arkadaşlar? Siz davranıyorsunuz. Bunu nasıl ifade ediyoruz? Kuntum, buralar boş normalde. Buradan bakarak bunu yazmış olduk. Kuntum tuamilune. Siz davranıyorsunuz. Kulel mahlukatı bil muhabbeti. Buralar hep aynı. Sevgiyle mahlukatın hepsine bu şekilde davranıyorsunuz. Peki hünne olursa o zaman değişiyor. Nasıl? Şimdi önce şu kâneyi bir tasrifini yapalım. Kâne yekûnü değil mi? Bunun mazisi nedir? Kâne, kâna, kânû, kânet, kâneta, kunne. O zaman ne oldu? Cemi muennes gayb oldu. Tamam. Amele yuamelu. Şimdi buna bakalım. Normalde burada kâne idi, kunne oldu. Yuamilu nasıl yuamilun oluyor? Aynı vezinde.
Yuamilu, yuamilani, yuamilune, tuamilu, tuamilani, yuamilne. Bu da aynı vezinde cemi muennes gayib. Ama bu sülasiden, bu amele, yuamilu mufale babından. Şuradaki hünne, çünkü bu zamirin karşılığını da çekelim. Kâne huve, kâna huma, kânu hum, kânet hiye, kâneta huma, kunne hünne. Evet geldi. Kunne yuamilne kullel mahlukati bil muhabbeti. Tamam. Evet şurada arkadaşlar entünne var. Burası silindi de. Diğer taraftan kontrol edelim. Evet burası. Entünne var. Hünneyi işlemiştik. Entünneye baktığımız zaman burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakalım hemen. Kuntunne tuamilne. Bunun tasrifini tekrar yapalım. Kâne, kâna, kânu, kânet, kâneta, kunne, kunte, kuntuma, kuntum, kunti, kuntuma, kuntunne. Bu da cemi müennes muhataba. Burası gaibeydi. Burası da muhataba. Kullel mahlukati bil muhabbeti. Yani burada entünne var. Öyle diyelim. Peki buradan burası nasıl arkadaşlar? Şuraya bakalım. Burada nahnu olması lazım. Evet. Nahnu var. O zaman tasrifini nasıl yapıyoruz? Aynen bu şekilde yapıyoruz. Kunna nuamil. Şunun manasını verelim. Kuntunne tuamilne kullel mahlukati bil muhabbeti. Siz bütün mahlukata iyi muamele ederdiniz veya ediyordunuz. Şimdi geniş zamanda bunu manasını verirsek ederdiniz. Şimdiki zamanda mana verirsek ediyordunuz. Kunna nuamil kullel mahlukat bil muhabbeti. Biz bütün mahlukata muamele ediyorduk. Sevgiyle muamele ediyorduk. Bu fiil-i muzari. Şimdiki zaman geniş zamanda da kullanabiliriz. Çünkü Arapçada nuamil hem geniş zaman hem şimdiki zaman olarak kullanıyoruz. Biz onun için iki manasını da veriyoruz. Normalde Türkçe'de ar, er, ır, ir, ur, ür olması lazım. Bir fiilin sonunda bunlar olduğu zaman geniş zaman olur. Yor olduğu zaman da şimdiki zaman olur. Ama Arapçada bu şekilde. Kunna nuamil kullel mahlukati bil muhabbeti. Biz bütün mahlukata sevgiyle muamele ediyorduk veya ederdik. Ediyorduk olursa geçmiş zaman ifade ediyor ama fiili muzariyle. Şimdiki zamanla geniş zamanla olursa ederdik. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Çok zor değil. Anlamadığınız kısmı yine yorumlardan bildirebilirsiniz. Yardımcı olurum. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi e'idil cümlete, cümleyi iade et. Yani tekrar et. Yani tekrar yaz. Müstehdimen kullanarak el kelimatilleti beynel kavseyn parantez arasındaki kelimeleri kullanarak Ve kıraha onları oku, mektubha sonra yaz. Nereye? Fil feragati ednahu aşağıdaki boşluklara. Parantez arasındaki kelimeleri kullanarak cümleyi tekrar et ve oku. Sonra aşağıdaki boşluğa yaz. Boşluklara olacak. Burası cemi. Buraya yanlış yazmışım. Boşluklara yaz. Peki bakalım. Şimdi programı kullanıyorum da biraz zor bir program. Bazen siliniyor. Nereydi anlatılan yer? Şurasıydı arkadaşlar. Burayı manası biraz önce vermiştik. Burada Türkçe manası da yazıyordu. Tekrar bakalım isterseniz. Burası. Kâne sahabetu ashab-ı kiram yehtemmûne bil ilmi. İlme önem veriyorlardı. Ne yaptık? İlmin önüne B'yi getirdik. Burası da aynı arkadaşlar. Kâne sahabetu yehtemmûne bil adli olacak. Buraya B yazacağız. B bil adli. Bil ilmi burada yazıyor zaten. Kâne sahabetu yehtemmûne bil kitabeti. Yazmaya önem verirlerdi. Kâne sahabetu yehtemmûne bil kıraati. Okumaya önem veriyorlardı. Devam edelim. Kâne sahabetu ashab-ı kiram yehtemmûne bi binâil medaris. Medreseler yapmaya önem veriyorlardı. Medrese-i Suffa. Bunu daha önce görmüştük. Evet arkadaşlar, yani bu şuradalar boşluktu. Biz bunları zaten yazılardan belli farklı. Aynısını yazdık. Şu kelimelerin evvellerini ekledik. B harfi ceri ekledik. Ne oldu? Bu şekilde bu boşluklar dolmuş oldu. Şuradaki boşluklar zaten bizden istenen de buydu. Şuradaki cümleyi iade edecektik. E'id el cümle diyordu ya. Bu cümleyi aynısını e'id, iade, tekrar et. Yani buraya yaz. Ve buna da buraya ekle ve ekledik. Bu şekilde. Tekrar edecek olursak manasını en sondan başlayalım. Ashab-ı kiram medreselerin yapımına, yapılmasına önem veriyorlardı. Yani sahabetü yehtemune bil kırae, okumaya önem veriyorlardı. Burada yazmaya önem veriyorlardı. Burada da adalete önem veriyorlardı. Burada da ilme önem veriyorlardı. Peki bu kelime, buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu kelime çok kullanılıyor Arapçada. İhtemme. Hemen niye öğrendik burada? B. İhtemme fiili B harfi ceriyle kullanılır. Bu harfi ceriyle, B harfi ceriyle kullanıldığı zaman önem vermek, özen göstermek, itina gibi manalara geliyor. Burada ne diyor? İlme önem veriyorlardı.
İlgilenmek, özen göstermek, itina göstermek gibi manalara geliyor. Bu fiile bakacak olursak ihtemme yehtemmu iftial babından fiili muzari cemi müzekker gaib. İsterseniz bunun tasrifini de yapalım. Biraz önce yuamil ve hangi kelimeyi çekmiştik? Kâneyi. Burada şimdi de bunun tasrifini yapalım. İhtemme yehtemmu, yehtemmu yehtemmani yehtemmune. Tehtemmu tehtemmani yehtemne. Tehtemmu tehtemmani tehtemmune. Tehtemmine tehtemmane tehtemne. Ehtemmu nehtemmu. Ben önem veriyorum, biz önem veriyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle İmam Hatip 9. sınıf Arapça ders kitabı 5. ünitenin 2. dersini bitirmiş olduk. Bu videoda alıştırmalarını, ikinci dersin alıştırmalarını gördük. Bundan sonraki dersimize bakacak olursak şuradan bakalım. Evet. Eşşahsiyyatül Mithaliyet 3. ders. Örnek şahsiyetler. Zannedersem Mehmet Akif Ersoy'dan bahsedecek. İstiklal Marşı'nın tercümesi var. Evet, bu ders de gayet güzel. İnşallah buradan buraları doldurup tercüme edip hazır edip videoyu çekeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ilellika. Fi emanillah.